Aşk makamı öyle bir makamdır ki, Evliyaullah, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek nuruna nazar eder ve ona aşık olurlar. Aşkın şiddetiyle bazen hata gibi görünen sözler söyleyebilirler ve Efendimizin mübarek ruhunu görürler. Evliyaullah'ın zülfühâl dediği hal de budur. Ruh-ı Muhammedî'yi o güzellik ile görmek, eğer dünya halkı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhundan bir parıltı görebilseydi, Ehlullah dışında herkes helak olurdu. Bu makamda bazı veliler vardır ki, dışarıdan bakıldığında bir güzelliğe bağlanmış gibi görünürler, onların hakiki aşk dediği hal budur. O güzelliğe sürekli nazar eder, onu müşahede ederler. Aşkın galebesiyle Nur-ı Muhammedi ile ünsiyet kurarlar. Çünkü onlarda Ruh-ı Muhammedi'nin eserinden bir parıltı ortaya çıkar. Her ne kadar dışarıda bir sevgili görünse bile, o kişi kendinde bu kemalin yansıdığını bilmez, fakat o veli bu halin kendisine yansıdığını bilir ve aşk içinde naz ve niyazda bulunur. Bazı evliya ise zahir bir güzelliğe hiç nazar etmez. Daima Efendimizin mübarek ruhuna yönelirler. Çünkü evliyanın Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna aşık olması gerekir ki Allah'ın inayetiyle cemal-e müşahit olabilsinler. Efendimizin mübarek ruhu Cemalullah'a bir aynadır. Bu hakikat başka bir yerde görülmez. Evliyanın bu makamda uzun süre kalmasının sebebi de budur. Dünya sevgililerine aşık olanların Mecnun ve Ferhat gibi hikayeleri meşhurdur. Halbuki onların sevgilileri bile Efendimizin nurundan bir nurdur. İster Yusuf aleyhisselamın güzelliği olsun, ister başka birinin. Bütün güzelliklerin aslı Ruh-ı Muhammedi'nin nurudur. O nur, Allah'ın zatından feyizlenir. Bu tür güzelliklere hayran olmak aslında makbul olmasa da bazı veliler bu makamda kalmışlardır. Onlara cemal ehli denir. Çünkü onlar zatı değil, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhunu müşahede ederler. Bu yüzden bu mertebeye aşk makamı denilir. Evliyaullah bu makamda aşkın şiddetiyle kendilerinden geçebilir. Bazen şeriata uygun olmayan sözler söyleyebilirler. Mansur'un sözleri gibi bu halde Efendimizin ruhuna karşı edep gösterememiş olurlar. O zaman Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu onları bir anda hakikat kılıcı ile helak eder ve onlar şehidlik mertebesine erişirler.